Bu da gişelerin olduğu yerdeyiz. Neydi bu hocam? Şey mi? Karlaz. Yok. Yok. Ee, kar çorabı mıydı? Evet, kar çorabı. Evet. Şu an kar çorabı takıyoruz? Bunlar yani böyle Kar çorabı mı? Kar çorabı mı? Ne varsa ne olur böyle. Bunlar böyle, Bunlar böyle Bak ben böyle ben öğrendim akşam sonra bir Dur sen evet. O, da, de takın o zaman ileri arabayı öyle hareket Aşağı yeni videodan merhaba. Bugün Uludağ'dayız. Uludağ'a geldik. Aşırı rüzgarlı bir hava var. Gözlerimi açamıyorum şu anda. Rüzgar o derece. Geliyorum ben

Arkadaşlar kameramda bir sıkıntı vardı. Çekim yapamadım. Şu an kayak olduğu noktadayım. Şu anda ayakların fiyatları arkadaşlar 1500 2000 arası değişiyor. Kayak kiralama şöylesekle 5000'lik olanı şu anda 800'e geliyor. 800 lira falan. Biraz kalabalık olmaya başladı. Sabah kadar kalabalık değildi. Ama benim kamera soğuktan çalışmayınca çekim yapamadım. Kayak yapacaktım. Deneme düşündüm ama fiyatlar gerçekten çok yüksek. Ben 1500 sadece kayak ve batonlar filan ayakkabılar elbiseyle kayakların fiyatlarını tekrar diyorum arkadaşlar 1500 lirayla ile 2000 lira arası değişiyor ekstra kask veya gözlük isterseniz kaskla gözlük 1000 lira tutuyor ikisi ekstradan Evet arkadaşlar şurada kayak fiyatlarını soracağım ama Hoş geldiniz <laughs> öncelikle. Günümüzün adı Snowbright. Ee, kayak ve snowboard olarak günlük kiralamamız vardır. Ee, kayaklar 600 TL, snowboardlar 900 TL. Ekstra olarak ekipman, kask, gözlük, mont, pantolon olarak parça başı hepsi 400 TL. Burada, burada yaşıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim bugün Tarabey Mahalle Muhtarı Cevdet Beyefendimiz buraya teşvir etti. Osman, Merhaba. tam hız düşmanı. Kadir Bey, Kadir Bey, Kadir Bey bakar mısınız? Kadir Bey, Bursa'nın eskortlarından sorumlu. Evet, kaliteli peşke. Kaliteli aşçı. Arkadaş, dipolar. <laughs> arkadaş, <boğasur. gülüyor> Şarkadaşı oh, bu arkadaş bipolar. Bu arkadaş basur. Şu arkadaşı görüyorsunuz. Şu arkadaşın yanına gelen bu arada bu da. Benim adım Yaşım 25. <laughs> evet, hepinizi dükkanımıza bekliyoruz. <laughs> evet arkadaşlar, şu anda demek listeleri önümde. Bir çorba 350 lira. Menemen 500. Tava yumurta 350 lira. 350 lira. En toz 350. Sucuklu tuz 500. Pizza 650 lira arkadaşlar. Orta pizza. Saç kavurma 1100 lira arkadaşlar Çay 100 Türk kahvesi 250 Nescafe 300 lira Fiyatlar bu şekilde değişiyor Gelirseniz arkadaşlar fiyatlar bu şekilde. Şimdi ben bir bardak çay söyledim. Çay içiyorum. Çay da güzel gidiyor soğukta. <laughs> i yeah. Nasıl olmuş Çağlar Bey? Bakacağız. Gürler hmm. ustaş <laughs> harbiden yapmış. Arkadaşlar kiraz yayla indik. Bir mangal yaptık. Karnımızı doyurduk. Sonuçta oteller bölgesinde Fiyatlar çok fazla yüksekti ve aşağıda karnımızı doyuralım dedik. Karnımızı doyurduk. Bugünlük buradan bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi izlemeyi unutmayın. Takip edin, yorum yapın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.